Dostlar, şimdi Bansko Kayak Merkezi'ne geldiniz. Ee, burada çok sıra var. Baya baya bir sıra var. Burası e, biletlerin satıldığı hem bu yüzde hem şu, şu yüzde e, şey gişe. Aynı zamanda gondola. Bu şehir merkezinden e, siz e, buradan alacağınız biletlerle hem kayakçı hem de yaya olarak e, dağa gidebiliyorsunuz. İster yaya olarak gezip geliyorsunuz. Dönüş de ücretli yalnız. Ona göre bilet almamıza... E,
Dö- dö- dönüş bedava.
öyle mi?
Tabii yani hayır hayır kırk, kırk dört levalık sadece şey alırsanız gondol için, yani kayak kaymayanlar için kırk dört levaya gidiş geliş e, alınıyor kart.
Gişe, gişe gördüm ama. Ha.
Dönüş de bedava.
Anladım, anladım.
Dönüş de bedava, kart okutması gerekiyor. Yalnız kart olmayanlar dönemiyorlar yukarıdan.
Anladım.
E, kayak kart alanlar da bütün her türlü şeye binebiliyor. Ekstra bir parası yok.
E, evet, evet.
Günlük satılıyor.
Bütün bütün te- burada kontrol yok.
Kontürü yok. Kontür yok.
Kontrol yok. Evet. Şimdi baktınız ki burada bazen Bilge Hocam diyor ki e, ta şu binalara kadar kuyruk oluyormuş.
Çok kuyruk oluyor. Tabii.
E, baktınız ki orada çok kuyruk var. Burada e, böyle e, matik matikler var.
Nakit.
Makit, matiklerle birlikte siz e, nakit gişesi, siz paranızı atıyorsunuz, buradan bileti satın alabiliyorsunuz.
Nakit gişesi.
Hemen yan taraflarında bu eski model herhalde, tam e, biz de bilmiyoruz. Bakın burada da daha modern böyle e, bilet alma matikleri var. Siz buradan e, kredi kartını sokuyorsunuz, şifrenizi giriyorsunuz. Size e, buradan e, kartınızı e, veriyor. Sıra beklemeden de buradan e, bu makinalarla e, bilet temin edebiliyorsunuz. Bence e, güzel olmuş. Bu bütün kayak merkezlerine bence lazım dostlar. Evet, daha doğrusu yoğun kayak merkezlerine. Çünkü e, çok yoğun değilse e, ben Erciyes'te en azından hiç böyle bir sıkıntı görmedim.
Aa.
Evet, açılmış. Hadi bakalım devam edelim. Başlıyoruz. Aksiyon bize bitmiyor. Kayak videoları için bizden ayrılmayın. Allah'a emanet. Hoşçakalın.